Kazım Efendi, iki karpuz bir koltuğa sığmaz. Sana bir hanım lazım.
Güldürme beni Sıdık Hanım.
Merhaba abi.
Merhaba evladım.
Yani film izlenmesi lazım da.
Al bakalım.
Hadi saçmalama. Oturun.
Belliydi zaten. Bu kaçıncı be oğlum? Bu sefer ne halt ettin?
Musunuz yoksa her zaman mı güzelsiniz?
Peki siz? Afiyet olsun.
Hı, buyur sen de.
Ben yedim.
İşler nasıl?
Gene mi siz? Rica ederim gidin başımdan.
Gidemem, babam gündeliğimi keser yoksa.
Niye?
Artık burada çalışıyorum da ondan.
Eski işiniz daha güzel değil miydi?
Karakoldan ya.
Allah cezanı versin. Hala konuşuyor. Ulan adam affetmeseydi bu gece içerideydi.
Yok canım. İçişleri Bakanı arkadaşımdır. Çok sıkışırsam ona telefon ederdim. <laughs> Dur be!
Gel amca.
Allah Allah! Gene biz kabahatli olduk.
Babam burada mı? Yok selam söyle. Hadi güle güle. Hadi gel gel gel.
Ben gidiyorum.